3 tane hata var ki bu hataları yapmaya devam edersen, bu hataları yaptıkça eski sevgilini geri kazanmak imkansızlaşacak. Lütfen bu 3 hatayı yapma. Şimdi sana açıklıyorum. Evet. Ben Sinan Altıntaş öncelikle ve eski sevgiliyi geri kazanmak uzmanlık alanım. Yıllarca bunu yapıyorum. Yüzlerce insanla görüştüm. Eski sevgiliyi geri kazanmanın ne demek olduğunu çok iyi biliyorum. Dolayısıyla ben de eski sevgilimi zamanında geri kazanmıştım ve yüzlerce insana da kazandırdım. Ve şu anda sana söyleyebilirim ki eski sevgilini geri kazanmak istiyorsan yapmaman gereken en büyük birinci hata eski sevgilinin sürekli arkasından koşmak, onu hayatının merkezine koymak. Bunu yaparsan, bunu yaptığın takdirde ve yaptığın sürece eski sevgilin hayatından daha da uzaklaşmaya başlayacak. Ve en nihayetinde belki tamamen çıkacak. Lütfen eski sevgilini hayatının merkezinden çıkar. Eski sevgiline değer ver ama gereğinden fazla değer verme. Sen eski sevgiline şu anda maalesef gereğinden fazla değer verdiğin için eski sevgilin senden uzaklaşıyor. Dolayısıyla bazı durumlarda eski sevgililerine hiç önem vermedikleri için de insanların hayatından çıkabiliyor ama çıktığı anda fazla önemsemeye başladığından dolayı ona sürekli mesajlar atma, sürekli üzerine gitme veya bir takım ikna çabalarının içine girme, kendini ciddi anlamda geri kazanmadan maalesef etkili olmuyor. Bu sebepten dolayı buna dikkat. Çok büyük bir hata. İkinci en büyük hata kendini tamamen unutmak. Unutma, eski sevgilin ve sen bir ilişki yaşadınız ve o ilişkide sadece o değil, sen ve o vardı. O ve sen aynı değerde iki partner vardı. Dolayısıyla kendini unutmak, kendinin ne hissettiğini, ne istediğini tamamen unutmak, tamamen ona odaklanmak, birinciyle de biraz ilintili ama daha çok kendinle alakalı bir şey anlatıyorum şu anda, bir hatadan bahsediyorum. Dolayısıyla kendini tamamen unutmak, ne hissettiğini, nereye, nasıl bir yolculuk yapmak istediğini, nasıl bir hedefin olduğunu, eski sevgilinle ilgili gerçekten isteyip istemediğini, bunu tamamen unutursan bu da çok büyük bir hata oluyor. Yani şunu söyleyebilirim, yapılan birinci büyük hata tamamen o odaklı olmak, ikinci büyük hata kendini tamamen unutmak. Yani bunlar kesinlikle yapılmaması gereken şeyler. Üçüncü büyük hata ise Sürekli suçlamak. Yani o suçlu, bu suçlu, işte eski sevgilim suçlu, eski sevgilinin annesi suçlu, işte ne bileyim hayat suçlu, iş yeri suçlu, suçlamak, suçlamak, suçlamak. Bu seni sadece bir kurban olarak devam etmeni, senin sürekli bir kurban olarak hayatına devam etmeni sağlar ve eski sevgilini sana yaklaştırmaz. Lütfen buna da dikkat et. Eğer eski sevgilinle ciddi bir ilişki tekrar istiyorsan önce sorumluluk almalısın. Başkalarını, dünyayı, hayatı, kaderini, her neyi suçluyorsan o suçladığın şey senin gücünü alıyor elinden. Yani birilerini veya durumu, tarihi, neyse artık suçluyorsan bu suçlama seni daha güçlü değil, güçsüz, senin gücünü alıyor ve eski sevgilini geri kazanmak için ihtiyacın olan motivasyonunu komple elinden alıyor. O yüzden bu suçlamalardan da vazgeçmelisin. Bu hataları yapmamalısın. Ben şimdi bu durumla ilgili sizinle görüşmek istiyorum. Sizinle çalışmak istiyorum. Siz bu konuda gerçekten ciddi anlamda çok iyi bir durumdasınız ve bana yardımcı olabilirsiniz diye düşünüyorsan şimdi bu videonun altındaki linke tıkla. Ücretsiz olarak 15 dakikalık görüşme katıl. Herkesi almıyorum bu görüşmelere. Sadece benimle ciddi anlamda hem kendine maddi ve manevi olarak yatırım yapmak isteyen insanlarla bu görüşmeleri yapıyorum. Şimdi sen de böyleyim, ben istiyorum bunu diyorsan şimdi bu videonun altındaki linke tıklayarak bana yaz. En kısa zamanda görüşelim. İlgine teşekkür ediyorum ve başka videoda görüşmek dileğiyle. Ben Sinan Altıntaş. Kendine iyi bak arkadaşım.